Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün (G)I-DLE'ın son geri dönüşü KLAXON için fikirlerinizi eleştireceğim. Kendi fikirlerim videonun sonunda. KLAXON grup lideri Soyeon tarafından yazılan bir yaz şarkısı. Hadi şimdi sizin fikirlerinize geçelim.
B-side şarkılar hariç (G)I-DLE'ın en özensiz geri dönüşüydü. Önceki yaz şarkısı Dumdi Dumdi ve şimdiki yaz şarkısı KLAXON ile aralarında dağlar kadar fark var. Soyeon'un rap partını ve MV'yi sevdim.
Buna katılıyorum. İlk defa bir albümde tüm B-side şarkılara bayıldım. Gerçekten albümün B-side şarkıları beni benden aldı. Ve evet, Dumdi Dumdi ile Klaxon'un arasında dağlar kadar fark var. Bu sefer birçok kişinin beklentisinin altında kaldı.
Klaxon'dan beklentim UH, oh gibi patlamasıydı. Mini'nin kıvırcık şarkıları mükemmeldi. KLAXON daha iyi olabilirdi ama sarıyor. Look'lara bayıldım, kostümler çok güzeldi, diğer mini albümlere göre yetersizdi.
Evet, herkes için yetersiz geldi ama üyeler muazzam derecede iyiydi. Kostümler, saç baş gerçekten çok iyiydi.
İlk dinlediğimde pek beğenmedim ama sarıyor, ayrıca dile de çok dolanıyor. Bloom başlık şarkısı olabilirdi.
Şarkıdan beklentim daha fazlaydı ama 2-3 dinleyişte sarıyor, Dumdi Dumdi'ye göre yetersiz ama bu da iyi. Kızlardan en iyisini beklediğimiz için pek beklentimizi karşılamamış olabilir.
Klaxon'un dile dolanması, sarması sevindirdi açıkçası. Ve bence de başlık şarkısı farklı olabilirdi. Her zaman en iyisini bekliyoruz ama her zaman en iyisi olamaz.
(G)I-DLE'ın yaz şarkıları arasında en kötüsüydü bence.
Katılıyorum, bu biraz düşüş yarattı ama olabilir, her zaman en iyisi olacak diye bir şey yok.
KLAXON kötüleniyor ama bu şarkıyı 5 ay içinde yaptılar ve Soyeon yazıp sadece bestelemesinde yardım aldı. B-side şarkıları da üyeler yazdı, takdir edilecek kocaman bir emek var.
Kesinlikle öyle, çıkış yaptıkları günden itibaren tüm şarkılar kızların elinden çıkıyor ve bunu (G)I-DLE'dan başka grup yapmamış iken, üstelik bu kadar kısa sürede. Evet, KLAXON beklentinin altındaydı ama biz her zaman en iyisini bekliyoruz, arada düşüşler olacak ki daha sağlam kalkabilsinler. Üyelerin lookları, kostümler, MV gerçekten güzeldi, üyeler ışıl ışıldı ve söylemekten asla sıkılmayacağım şey B-side şarkılar, gerçekten hepsi birbirinden muazzamdı. Bu kadar kısa sürede yaz şarkısı takdir edilmelik ama istediğim gibi değildi, patlama noktası lazımdı, dans koreografisi biraz daha iyi olabilirdi.
Umarım bir sonraki geri dönüş tüm NU'ES'leri tatmin eder. İzlediğiniz için teşekkürler, fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.